Evet arkadaşlar, değişim serisi part 3'e hoş geldiniz. Bugün sizlere motorumu yapacağım şeyleri söyleyeyim. Egzoz takacağım motoruma. Şöyle markası belirsiz bir egzoz ama çok hoş görünüş olarak. Ondan sonra yaklaş kardeşim, şöyle maşamızı göster. Maşamı geri eski haline çevireceğim. Ondan sonra jantlarımı siyah boyayacağım. Size güzel bir değişim videosu yapmak istiyorum tekrardan. Bir de size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer bana bu videoya 10.000 like gelirse ben size söz veriyorum. Bu R25'i Türkiye'nin en hızlı R25 yapacağım. O zaman videoya geçelim. Önce anahtarlığımı ayarlayıp maşayı sökmekle başlayayım. Maşayı da eğer ki isteyen isteyen olursa bana Instagram yoluyla iletişime geçsin. Ona hediye edebilirim.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Evet arkadaşlar, zinciri söktük tekrardan. Yağ fren hortumunu söktük. Hidrolik hortumunu da söktük. Ondan sonra vidalarımızı da söktük. Videoda izlediğiniz gibi. Şimdi maşayı alacağız. Şu mili de çıkardık mı? Maşayı tutan başka bir şey yok. Geçen de zorlamıştı bizi aslında ama bu sefer zorlamayacağı benziyor. Zorlamadı. Ve uzun maşamız çıkmıştır. İsteyen arkadaşlar varsa Instagram'dan bana ulaşsın. Evet arkadaşlar, arka lastik şeridini tuttuk. Gel yaklaş kardeşim, şöyle şu içinde görsünler. Eğer motorunuzda böyle boşluk varsa eğer gaz vermenizde falan aklınızda bulunsun. Şuradaki takozlar oluyor. Takoz deniyor yanlış bilmiyorsam bunlara. Onlar bitmiş olabilir. Onları değiştirirseniz o sorun da kalkar ortadan. Şimdi şunları güzelce üstünden sökelim. Jantlarımızı boyayacağız demiştik. Bence jantlar artık bir boya istiyor yani. Tam orijinalinde güzel olabilir ama motoru kaplamada yapmışız. Madem jantları da boyayak. Zaten normal spreyle boyayacağım. Beğenmezsem tinerle silerim, geri çıkar zaten. Evet arkadaşlar, jantımızı da söktük. Şimdi bu ABS diskini sökelim boya olmasın diye. Ondan sonra da güzelce bir sildikten sonra jantımızı boyayabiliriz. Pişman olursak da dediğim gibi tinerle tekrar sildik mi geçer. O zaman sökmeye başlayalım. Arkadaşlar jantımızı da sildik. Şimdi boyamaya başlıyoruz. O zaman ufaktan boyamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, jantı boyadık. Şöyle eksik kalan yerlerini boyuyoruz gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu ya. Siyah daha güzel oldu. Kaplamaya da uyar zaten. Şöyle de göründüğü gibi. Kaplamayı geldi yani. Mavidense siyah daha iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşamızı taktık ama sövdüğümüzü taktık, mumilimizi taktık. Şimdi onları sıkmaya geçeceğiz. Böyle çok kısa oldu ya, ne bileyim. Yine hoş ama uzun yeri başka. Neyse, o zaman takmaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşamızı taktık. Şurada eski maşamız. Arada bayağı ciddi bir fark var. Ondan sonra zincirimizi kısaltacağız. Jantımızı boyamak için sökmüştük zaten. Onu kenara koyduk, onu da şöyle göstereyim. Maşamız bu şekilde oldu. Videoda gördüğünüz nasıl taktığımızı. Jantımızı da boyadık. Böyle güzelce ama kurumasını bekliyorum. Ben onu sabah gözüyle görmeden motora takmam. Önünü de boyayacağız. Yarın egzozumuzu da takacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zincirimizi söktük gördüğünüz gibi. Zinciri sökmeniz için şöyle bir aparat lazım. Yoksa diğer türlü imkanı yok, sökemezsiniz. Hiç kendinize eziyet etmeyin. Sökersiniz de eziyet edersiniz. Gel kardeşim şöyle. Jantımıza gün ışığında baktık. Bir açıklığı açıklığı kalmamış. Güzel şekilde boyanmış. Şu zincir koruma muhafızını sökeceğiz. Oradan zincirimizi geçirdikten sonra maşamızı takacağız. O zaman ben takmaya doğru başlayayım, siz de izleyin. Gördüğünüz gibi maşamızı da taktık kardeşim, şöyle göster. Yardım lazım diye de orada videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi hidrolik hortumumuzu takacağız. Ondan sonra zincirimizi takacağız. Arkayla işimiz bitecek. Ondan sonra hemen egzoza geçeceğiz. O zaman şunları takarken size iyi izlemeler. Evet arkadaşlar, maşamızı taktık. Yaklaş kardeşim şöyle. Hortumun olsun, ABS'si olsun, freni olsun, balatası olsun, her şeyini taktık. Egzozu takacaktım arkadaşlar. Egzozu takmaktan vazgeçtim. Hani gerek yok şikayete falan şeylere. Ondan sonra arka jantımı da boyadım. Yaklaş kardeşim şöyle gözüksün güzelce videoda. Şöyle ben de ışık açayım. Güzel bir şekilde oldu bence. Siyah daha çok yakıştı. Evet, birkaç kişi bana yazmıştı. Şimdi bir ön jantım kaldı. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Egzozu, maşayı dediğim gibi benden isteyen olursa yorumlara veya bana Instagram DM yolundan yazsın. Ben onlara hediye ederim veya veririm yani, fark etmez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön jantı da söktük. Şu ABS'yi sökmemiz lazım tekrardan jantın diskin boya olmaması için. <laughs> Arkadaşlar arka tutuyor, yardım edemiyor. <laughs> O yüzden bunu tek başıma sökeceğim, video çekemeyeceğim. Bir boyama kısmında çekerim, bir de takarken çekerim. Kusura bakmayın o yüzden. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, diski sökemedik. Bize elimize sanayi tipi aletler olmadığı için ayağına da çıkmadı. Bize şöyle bant çektik. Kalan yerler zaten şuralar siyah. Şu kalan yerleri de şey yapacağız. Tinerle sildik mi geçer. O zaman boyamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, ön jantımızı taktık. Sadece şu vidasını sıkacağız. Abi seni falan tutturduk. Jantlarımız böyle siyah oldu. Şöyle arkada da. En son işlem bitsin diye tanıtım video çekeceğiz. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi egzozu takmadık. Hiç başım ağrımasın dedim. Hani polislerle jandarmalarla uğraşmayayım dedim. Sadece jantlarımızı boyadık. Arka maşamızı kısalttık geri. Eski haline çevirdik. Uzun maşamız da şurada. Öyle. Bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, motoru bitirdik gördüğünüz gibi. Gel kardeşim şöyle. Eski maşamızı geri taktık. Lastiğimiz zaten büyüktü. Ondan sonra maşamızı şurada gördüğünüz gibi. Egzoz takacaktık. Egzoz takmaktan vazgeçtik. Jantlarımızı da boyamıştık. Gördüğünüz gibi. Diske bulaştı ama onları hepsini tiner sileceğiz arkadaşlar. Diski sökemedik. Şunlar fabrikasyon makineler sıkıldığı için onları sökemedik. O güzelce tinerle sileceğiz. Evet arkadaşlar, güzel video çıkardığımı düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka bir YouTube videosunda görüşmek üzere.